Evet arkadaşlar, Çanakkale Yenice Yeşilköy'deyiz. Burada iki tane arsamız var. Bir de bahçemiz var.
Bahçemiz.
Kediler de bize doğru geliyor şimdi. Değerli izleyiciler, bakın <clears throat> yolumuz burası. Telçit ile çevrilmiş yerimiz. Dikenli telçit. Şöyle geçiyorum. Gel pisi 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 gel bakalım. Bakın arkadaşlar, burası bahçenin olduğu kısım. 284 metrekare arkadaşlar. Bakın bahçemiz burası. Komşuyla zaten şeyleri belli, telleri belli. Yolumuz da bu taraf. Burada da bir ev sahibimiz var. Bakın. Evet arkadaşlar. <clears throat> 184 metrekare bahçemizin tanıtımını yaptık. Hemen buranın da bitişiği imarlı arsa. 656 metrekare. Kadastro yolumuz burası değerli izleyiciler. Burada en kıymetli ağaçlar sevgili izleyiciler. Bakın bunlar asırlık ağaçlar. O kadar büyük gövdesi var ki özellikle şunun. 656 metrekare arsamızın hemen bakıyorum. <clears throat> Tam sınırında arkadaşlar. Yani içinde de olabilir. Kadastro çağırdığımızda belli olur. Bakın arkadaşlar. Bu ağaçlar komple yerin içinde. Şu kedinin olduğu yer 184 metre bahçe. Bunun bitişiği 656 metrekare arsa. Bakın arkadaşlar. Tabi ot olmuş içerisi. Bir tane de hemen ileride başta var. O da 590 metrekare. Hemen durumu şurada özet geçiyorum arkadaşlar.
Şöyle oturuyorum. Bakın ağacın gövdesi burada eğilmiş, yamulmuş. Evet sevgili takipçilerimiz, şu an YouTube kanalımızdayız. Instagram hesabımıza da mutlaka göz gezdirin. Instagram hesabımız Gönen Taha Emlak. Yenice Yeşilköy'de iki tane arsa, bir tane de bahçe var. Resmi kadastro yollarımız var. 1 numaralı parsel 590 metrekare ve 4 numaralı parsel 656 metrekare. İki tane arsamız var burada arkadaşlar. Hemen onun da bitişiği 5 numaralı küçük köşe. Gel bakayım. 184 metre bahçe sevgili izleyiciler. Burada toplamda 3 tane yerimiz var. 2 arsa, 1 bahçe. Bakalım bu yerler kimin olacak sevgili izleyiciler. Yerlerimiz %42 kat imarlı. Kendi müstakil yolları var. Köyün son imarlı yeri. Bundan sonra ev yok. Bakın böyle meşe ağaçlarının içerisinde istediğiniz gibi evinizi yapabilirsiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.